Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us nasıl indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk önce açıklamaya bıraktığım linke tıklıyorsunuz. Evet, tıkladık, böyle bir sayfa geliyor. 5 saniye bekleme süremiz var. Bekleyip devam ediyoruz. Açılan sayfayı kapatıyoruz. İndir diyor. Among Us dedi. Dosya kur sitesine yönlendiriyoruz. Dosyayı indire tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 48 MB'lık bir şey inmeye başlıyor. Bunu ben indirdim, iptal edeyim. Ben bunu yeni klasörüme attım değil mi? Evet, ben bunu yeni klasörüme attım. İndirdim. Bakın böyle. Yeni klasörümdeki Among Us, evet. Ha, bu RAR şeklinde iniyor. Siz bu RAR'ı ayıklıyorsunuz. Sonra böyle bir sekme geliyor. Buradan Among Us'a geçiyorsunuz. Şöyle tıklıyorsunuz üstüne bir tane. Geliyor yani. Şimdi bir bakalım. Evet, tamam. Oyunu paylaşabilirim şu an. Sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz başarılı bir şekilde açılıyor. Evet. Bu video çok kısa olacak. Yani kanala birkaç gündür yayın yapıyorum. Birkaç gündür OBS ile uğraşıyorum ama yani hiç kullanmayı öğrenemedim daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi online var, free play var. Online diyelim. İşte ben bunu sevmeyen click game, evet. Confirm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz sıkıntısız çalışıyor. Geldik, evet. Oyun böyle. Ben bu oyunu bilmiyorum. <laughs> Ama oynuyorum, anlamadım. Hiç oynayamadım. Oynamayı bilmiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde Among Us nasıl indirilir, nasıl kurulur onu gösterdim.